Hayırlı günler değerli taşseverler. Bir tane böyle yakaladık. Karnelyen akik diye düşünüyorum. Çok kalın değil ama iş görür vaziyette. Hemen suya sokalım bakalım ne diyecek. Var bunlar gibi ama biraz ince. İnce damarları var. En ideali bu. Çok güzel bir parça. İşte bazen çıkıyor böyle, nadir de olsa çıkıyor. Bakalım ileride nereye atlayacak bize. Evet arkadaşlar, bir parça daha, küçük bir parça. Böyle çok yani bunlardan var. Bunları almıyor. Benim işimi görmez. Evet. Jasper'ın güzelliğine bakın arkadaşlar. Böyle damarların böyle içinden çıkıyor. Ya burada ufak bir şey parladı ama çok küçük parçaydı. Böyle parçalar çok var yani. Büyük ebatları, devasal parçalar var Jasper'ların. Onları almıyorum. Evet. Değişik bir Jasper. Tam oluşumlu. Yarı yarıya şeffaf taşlar bunlar arkadaşlar. Ama güzel parçalar da içerinde var. Var. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Kocaman bir parça gömülmüş. Görüyor musunuz? Evet. Var. Böyle parçalar çok. Hı.
Var. Ama aradığımız gibi değil. Şimdi buradan bir şey işmar ediyor ama. Görüyor musunuz arkadaşlar bunu? Acaba para eder mi? Böyle süs diye kullanılmak için. Hı. Sen yine burada dur. Böyle kapatayım seni. Nasıl yerini biliyorum. Ufaktan görün öyle. Ha. Sen nesin hemşerim? Çürüf mü? Evet, çürüf. Şimdi adam bunu kök taşı diye alır ha. O arada bir de gözlük bulduk arkadaşlar. Michael Jackson gözlüklerini burada mı unuttu acaba? Aha ne? Ha. Numaralı mı? Değil galiba. Ha, burada bir şeyler yazıyor ama. Bakalım ne diyor? Bir şeyler yazıyor. Madein yazmış orada ama silinmiş. Neyse dursun bakalım. Adalımın çantaya üzerine kalın bir taş atalım. Kırılsın. Mübarek vallahi öyle terlikler. Akıl gitti. Hı hı. Böyle damarlı olanlar var ama damarlar fazla büyük değil arkadaşlar. Kalın değil. Sadece üzerinde böyle bir iki milim kadar. Bazıları öyle yani. Benim işimi görmez. Sen niye lan? Ha burada değişik bir taş bulduk ama ne çıkmak da çıkmayı. Arkadaşlar değişik bir taş. Sen ha buradan birinci buke. Seni de ha buradan adamı. Aha. Hı? Değişik bir taş. Acaba nesi? Çok da ağır değil ama. Evet.
Ya bundan yüzük taşı olur mu oğlum? Karnelyen akik. Onları da diğerlerinin yanına koruz. Diyecek olduğumuzu dedik ama halen daha <coughs> sipariş gelmedi. İstek gelmedi daha doğrusu. İhtiyacı olan arkadaşlar yorum yazsın. Yüzük taşları için. Yani iki yüz yirmi tane falan olurlar tahmin ediyorum. Onlara da üç yüz lira istiyorum arkadaşlar. Yanlarında da kalsedonlar var. Çok kaliteli ama çok güzel kalsedonlar. Onları da hediye vereceğim. Yani bir anlaşırız. Yeter ki isteği olan olsun. Evet. Bundan bir şey olur mu arkadaşlar? Bu da güzel bir parça ama almıyorum ben bunu. Atayım onu yukarı da. Gidip vursun onu orada. Almam havalan olsun, düşer yuvarlan olsun. Aman kocaya gitme, belki bana kalırsın. Hiçbir şey çıkmadı ya burada. Sen nesin hemşerim? Hmm, güzel bir parçaya benziyor lan. Alayım mı seni? Alacağım seni. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Duvarın içinden, dolgunun içinden. Bunların arasından da güzel karnelyen akikler çıkıyor. Önceden çok buldum buradan. Çok güzel taşlar buldum ama bu ara hiç rastlamadı öyle kalitelileri. Ufak parçalar. Hep küçük parçalar rastladım yani. Önceden çok buldum. Evet arkadaşlar. Ha buradan bir şey çıktı. Ama iyi ama kötü. Fena değil.
Aha. Sen nesin? Yıka bakayım hemşerim ablaları. Ha yaşayasın. İdare ederler. Sen? Sen burada dur.